Herkese merhaba arkadaşlar.
Bir
Bugün sizlerle Minecraft'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ne yapacağımızı derseniz ilk olarak ev yapacağız. Ben şimdi pasta yapacağım. Pasta yapacağız. Evimizin üstüne pasta koyacağız. Seksi gözüksün diye. Hemen ben pastayı yapayım.
Kanka.
Ne?
Kanka.
Efendim.
Ben
Efendim.
şey diyorum yani yeraltı evine başlasak diyorum, evimizi yapsak diyorum, ikinci bölüme geçtik diyorum, ev yapalım diyorum. Ne anlıyorsun ya?
Tamam. Tamam diyorum.
Oğlum sen hala pasta peşindesin, pastayı ne yapıyorsun ya? Çocuk gidiyor pasta yapıyor ya.
Elime bak. Tamam yaptım oğlum ya, bak işte elime.
Yapma lan, ev yapacağız.
Tamam ev yapayım. Hemen eve başlayayım arkadaşlar. Ben zaten birazdan pazara gideceğim için. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz artık sesimi hiçbir şey bastırmıyor. Mikrofonumu düzelttim. İnşallah daha iyi bir mikrofonum olur.
Sesi gelmiyor arkadaşlar. Siz duyuyorsunuz ama benim kanalım duymuyor.
Hani şimdi geliyor mu?
Geliyor.
Şimdi geliyor da kanka ben mikrofonu bastırıyorum. Onunla yapabilmek için lastik lazım. Lastikli olmadığı için yapabilmeyi imkanı.
Lastik var kanka ya.
Ne?
Kanka yardımcı olayım mı?
Sen bilirsin vallahi, çok iyi olur.
Ne yapayım söyle, ne yapayım onu yapayım.
Kanka sen bana aydınlatma yap. Bu arada bir de üstteki toprakları kazarsan iyi olur. Kanka yalnız toprakları bir kat değil iki kat kazacaksın. İki kat.
Tamam. Ha laga bak.
Aynen lag oldu da. Neyse. Ben de fazla lag olmuyor ya. Beni izleyenler biliyor. Bu arada
Oğlum senin bilgisayarın iyi.
arkadaşlar kanalımın çok iyi gelişeceğini düşünüyorum. Hani inşallah kardeş kanallarım da çok iyi gelişir. Hani onların da gelişmesini istiyorum. Örnek Oyun Odası yanımdaki arkadaşım. Seviyorum yani onları. Kanka pastayı nereye koyayım? Evimizin içine koyalım ama onu yemeyeceğiz. Olur mu?
<laughs> Çocuk öyle biliyor ki evimizi içine koyalım ama yemeyelim. <laughs>
Oğlum süs. Oha lan mağara çıktı.
Kanka işte biz cenabetiz ya, ben boş boşuna demiyorum.
Hem 31 Mayıs ya.
Aynen.
Bunu daha da iyi etkene getiriyor. Neyse şuraya odun koyarız olmazsa.
Kanka söyle de ben bir şey yapayım ya, böyle boş beleş durmayayım.
Evimizi taştan yap. Oğlum aydınlat diyorum veya şey yap. Şu yukarı kaz işte.
Ne kadar kazayım daha?
Oğlum işte iki kat kaz işte. İki kat kaz.
Dur kanka ben bir... Lan! Laga bak ya. Lagdan merdan senin ben ta oyun yine.
Hemen şöyle çatıyı da yapalım arkadaşlar izninizle. Arkadaşlar bu arada korku oyunu isteyenler varsa korku oyunu çekebilirim ama hani kalp krizinden gidersem Allah rahmet eylesin yani, ben çok korkak bir insanım, acayip korkarım ben. Hani ES çekeceğim. ES fazla korkunç gelmediği için ES çekiyorum, yoksa ES de çekmezdim valla. Samet biliyor beni. Ben çok korkak bir insanım.
Kanka.
Beni tanıyanlar
Çek bir kanka çek.
ama fazla korkmam ama bir işe kafamı taktığım zaman çok korkarım yani. O sıkıntı işte benim için. Helal. Şimdi kanka odaları kapı yapacağım ben. Kanka şu yanları da taştan yapsana. Oha.
Lan çık.
Özür dilerim. Şu, pardon. Yanlış.
Lan vurma vurma.
Oğlum yemin ederim yanlışlıkla vurdum. Ya yemin ederim.
Lan vurma.
Oğlum yemin ederim yanlışlıkla vuruyorum. Kanka evimizin üstüne koyacağım ben pastayı. Kutsal pasta koyacağım adını. <laughs> Videonun başlığını kutsal pasta koyacağım. <laughs> Kutsal pasta. <laughs> Kanka pastayı koyuyorum. Kutsal pasta. Az sonra sinemalarda. Kanka o pastayı yersen sana ne yapacağımı biliyorsun değil mi? Kanka girişini çok fena bir şey yapacağım. Oğlum benim mimarim çok iyidir. Bakma bana sen.
Oğlum senin oyun sesi çok fazla geliyor.
Kanka fazla geliyor ama şu anda oyunun sesi yemin ederim sıfırda. Bak yemin ederim. Videomda görürsün bak, istersen göstereyim, videomu çektiğimde görürsün. Al açıyorum bak. Oha kapalı yapmayacağım, %0'da kalsın lan.
Arkadaşlar lütfen kulaklıklı olanlar videonun sesini acayip derecede kıssın. Çünkü ben çok bağırıyorum. Farkındayım. Ben de biliyorum. Özür dilerim bu özürlülüğümden dolayı. <laughs>
Ya arkadaş ben bu kadar laglı oyun hayatımda bir oyunda bile görmedim ya.
Oğlum bir de boyutu düşük lan.
Aynen. Vallahi öbür oyunlarla lag yarışına girse bence Minecraft kazanır abi.
Kanka taş kazmamız lazım. Taş. Oğlum oraları öyle yapma. Oralara oda koyacağız.
Ya kanka öyle olsun ya.
Oğlum oda yapacağız ya, neyse. Sen koy gene öyle. Oha hemen kömür buldum lan.
Kanka lagdan oynayamıyorum ki.
Arkadaşlar bu arada ben premium çekilişine katıldım. İnşallah kazanırım. Kazanırsam Samet'le ortak kullanacağım yani.
Benim premium işim olmaz.
Olur olur, sen benim arkadaşımsın oğlum.
Oğlum ben oyunu oynamayacağım. İlla bana oyundan çık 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 diyor ya. Daha oynamadı. Oyunu sil diyor ya.
Öyle bir şey yapmayı düşünmüyorsun değil mi?
Ben bu oyunu sileceğim abi ben. Ben bu oyunu silmeyi düşünüyorum.
Kanka öyle bir şey yapma lan. Yapma. Gitme.
Bu video bitsin, ben bu oyunu sileceğim arkadaşlar. Bana başka oyun söyleyin ya.
Bu seri bitsin. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar videoyu biraz hızlı çekmeyi düşünüyorum. Çünkü biraz...
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Abi kanka kırık taş versene, bende kalmadı.
Kanka bende de vallahi yok.
<laughs> Düşünsene kırık taş makineyi çekiyoruz ya.
Kanka gel sana bir şey vereceğim. Kanka sana bir şey vereceğim. Sonra bana küsersin sen. Al. Gel buraya. Al şunu. Sana bir şey at. Sonra küsersin dedim.
Oğlum ben demir kazman gerek yok kalmadı. Kanka ya demirleri harcamayalım bence.
Kalsın değil mi? Az kala harcıyordum hepsini. Kanka bu seriyi bitirelim, silelim bu oyunu lan.
Arkadaşlar nasıl seri bitireceğiz derseniz elmas kazma, elmas pardon, elmas kılıç, elmas kazma, elmas balta, elmas kürek ve elmas çapa yaparsak bu seri bitecek.
Bir saniye. Tamam.
Tamam. Onu da serinin sonunu söyleyeyim dedim.
Öyle bir şey yapalım.
Bilmiyorum, öyle yapmak istedim arkadaşlar. Elmasla eşyalarımız olursa anlayın ki seri bitmiş demektir ama ondan sonra kırılana kadar devam edecek arkadaşlar.
Aynen.
Yani öyle hemen yaptığımızda seri bitmeyecek. O eşyalarımız kırılınca devam edeceğiz şey yani seri bitmiş olacak arkadaşlar.
Ondan sonra sezon.
Elmas kazmada çok sürede bitiyor yani. Hemen endişelenmeyin.
Ondan sonra kanka bilirsin.
Yani bir 20-30 bölüm sonra bitebilir. Onu da söyleyeyim dedim. Bir de kırık taş bende bitti, bitti arkadaşlar. Onun için yapamıyorum.
Aa, sus lan 2 dakika. Bir de konuşmayı sevmiyordum lan. Bu arada arkadaşlar sezon planı yapacağız. Başka bir sezona başlayacağız yani. Kanka sezon planı yapalım.
Hazır nice.
Kanka sezon planı yapalım. Ya şey ondan sonra Samet'le Unturned'de oynayabiliriz. Unturned çok güzel bence. Hatta serisine başlayalım lan bugün.
Kanka yani ben seveceklerini düşünüyorum. Onun için başlayalım diyorum da seveceklerini ben düşünüyorum yani.
Aynen ben de düşünüyorum. Arkadaşlar bugün Unturned'e başlıyoruz. Kesin. Başlıyoruz. Bu videoyu ne zaman izliyorsanız bu videodan sonra Unturned gelecek. Bunu bilin. Kesinlikle Unturned gelecek.
Abdurrahman'ın sesi gelmiyor bu arada.
Kanka sana göre sesim gelmiyor olabilir ama videoda şey sesim eşek kadar çıkıyor. Vay demir buldum lan hemen. Arkadaşlar hani ilerleyen zamanlarda ekipmanlarımızı düzenlemek için belki reklam yapabiliriz. Özür dilerim bunun için. Hiç yapmak istemiyordum ama hani sizlere daha kaliteli videolar sunabilmek için arkadaşlar ekipmanlarımızı yenileyebiliriz.
Evet arkadaşlar, ben de öyle düşünüyorum. Abdurrahman'ı korkutmak için böyle bir şey yapmayı denedim. Abdurrahman herhalde korktu. Ben kırık taş yok ya. Ben şeyi toplayacağım kanka.
Evet.
Ne diyeyim? Ben ne toplayayım?
Sen bilirsin. Arkadaşlar ben bu arada
Kanka ben ne toplayayım?
sen bilirsin kanka, ben birazdan videoyu bitireceğim valla.
Ben ne toplayayım? Bilmiyorum.
Oğlum sen bilirsin, ben şu anda kırık taş topluyorum. Arkadaşlar ben videoyu hemen bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla Minecraft videosu istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.